Bugünkü videomuzda konu alacağımız insanlar oldukça şanslı. Eğer onlardan biriyle tanışacak olursanız nazarlık diye boynunuza assanız yeridir. Pek inandırıcı gelmedi mi? Sonuna kadar izleyin de kendiniz görün o zaman. Bu şanslı arkadaş hayatında yakaladığı en iyi fotoğraf karesini almış gibi görünüyor. Ancak uçak sadece birkaç santimetre daha aşağıdan uçuyor olsaydı bu hayatında çektiği son fotoğraf olabilirdi. Bu on dört tekerlekli kamyonun şoförü virajı aldığı esnada bisikletçiyi fark etmiyor. Bisikletliye çarpıyor ve adam kamyonun altına giriyor. İşler çok çok kötü bir hal alacak gibi ama bisikletçi tekerler altında ezilmekten kıl payı kurtuluyor ve hayatta kalıyor. Bu adam şansın ne demek olduğunu öğrenmek üzere. O an gözünün önündeki görüntüyü bir düşünsenize. Bu görüntülerde bir o kadar şans içeriyor. Bu iş makinesi kocaman bir kayanın doğruca bir arabaya doğru gitmesine yol açıyor. Sanırım aracın sahibi korkudan geri vitesi takacağına kornaya basıyor. Şu ansa kafasıyla kar arasında milimetreler olan bir kayakçının nasıl da bir hareket yaptığını izliyorsunuz. Numara başarıyla tamamlanıyor ve arkadaşımız yere gayet havalı bir iniş yapıyor. Nasıl bir tehlike atlattığını video kaydını seyredince anlamıştır muhtemelen. Trafikte son hız giden bu arabaya da bir bakın. Burada etken olan şey şans mı yoksa kader mi? Şimdi ise Arman Skal adındaki bir basketbol oyuncusunun attığı inanılmaz şutu seyrediyorsunuz. Adam potaya bile bakmadan basket atıyor. Şeklinden geçilmiyordur şimdi. Arkanız dönükken bu gibi inanılmaz atışlar yapmak için profesyonel bir sporcu olmanıza gerek yok elbet. Sadece normal bir beden eğitimi öğretmeni olmanız da mümkün. En önemli olan şey yanınızda sizi destekleyen birilerinin olması. Bu aracın sürücüsünün o kadar acelesi var ki ocağın altını açık unutmuş herhalde.
See you tomorrow. Be there. You be there. All right, bye.
Yoksa bir tren gelirken frene basmamasının başka bir açıklaması olamaz. Belki de Hızlı ve Öfkeli filmini seyretmiştir ve tren raylarını görünce gaza gelmiştir. Bilemiyoruz. Çinli bir adam Audi'sine binmiş işe gidiyordu ki aracın üzerinde devasa bir inşaat direği düştü. Ancak adam kahvaltıda bal yemiş olmasından mıdır nedir, araçtan aşağı sağ salim hatta bir sıyrık bile almadan çıktı. Direk birkaç santimetre sola düşseydi ya da adam aracı biraz daha ileri alsaydı neler olurdu düşünmek bile istemiyoruz. Bu paraşütçü atlayış esnasında nöbet geçiriyor. İşler hiç de iç açıcı değil. Müdahale edilemez ise havada, kendine gelip paraşütü açamazsa karada hayatını kaybedecek. İşi bitmişten hallice diyebiliriz. Ancak olanlara da bir bakın. Bu videoyu kaydeden kişi arkadaşını havada yakalamayı ve gerekli yardımı yapmayı başarıyor. Maalesef ki bir teknedeyken üzerlerine neredeyse bir uçak düşecek olan bu insanların yüz ifadelerini göremiyoruz. Bu gibi bir durumdan sağ çıkmak ve bu görüntüleri kameraya kaydetmek için iki katı şanslı olmak gerekir herhalde.
Uçağa ve içerisindekilere ne olduysa bilinmiyor. Ancak muhtemelen onlar bu arkadaşlar kadar şanslı değildi. Bu tekerleğin çıkartılmasında büyük bir patlama etkili oluyor. Görünüşe göre bu arkadaşlar tekerleği oradan çıkarmak için şoke edici bir yöntem tercihi yapıyorlar. Belirli güvenlik önlemleri almayı ise tamamıyla göz ardı ediyorlar. Hayatta oldukları içinse oldukça şanslılar. Derdiniz neydi be kardeşim? Bu dağcılar iri kaya parçasını milimetrelerle teğet geçip hayatta kalınca şehre indiklerinde yaptıkları ilk iş milli piyango bileti almak oluyor herhalde. Şimdi ise tren raylarında kısılı kalmış ve oradan çıkamayan bir cip görüyorsunuz. Araç sürücüsü görevli bir adamın yardımıyla oradan çıkmayı başarıyor ve bakın ne oluyor. Bu görüntülerde pilot inanılmaz bir hata yapıyor ve ikili paraşütle atlayanları bıraktıktan sonra bir noktada yüz seksen derece dönüyor ve doğruca bu ikiliye doğru uçuyor. Uçak paraşütçülere çarpmadığı için iki tarafta inanılmaz derecede şanslı diyebiliriz. Bilin bakalım yere inince kim toprağı öpecek? Baksanıza, ilk olarak bir toprak yığını bu araca düşüyor ve birkaç saniye sonra toprakların geldiği yerden devasa bir kaya parçası çıka geliyor. Kaya bir tur daha dönse aracı altına alacak ancak tıpkı çizgi filmlerde görülen bir şekilde son anda duruyor. Tayvan'da altı nokta bir büyüklüğünde bir deprem gerçekleştiği esnada ormanlık bir yolda araç içerisinde bulunan bu arkadaşlar oldukça şanslı. Sarsılmanın etkisiyle dağdan devasa bir kaya parçası oldukça yüksek bir hızda düşüyor ve aracı teğet geçiyor. Araca çarpan şeylerin ise sadece kaya kırıldıktan sonra etrafa saçılan minik kaya parçaları olduğu görülüyor. Şoför bu denli iyi reflekslere sahip olmasa ve bir saniyeliğine fren yapmasa neler olurdu bir düşünsenize. Eğer aynı anda hem bir arabadan hem de bir otobüsten bu şekilde kaçabiliyorsanız o zaman sizle kovalamaca oynanmaz. Bu görüntülerdeki adam da ona doğru hızla yuvarlanarak gelen bir arabadan kaçmayı başarıyor. Bu görüntülerde ise buzlanmış bir yolda kayarak giden bir arabayı görüyorsunuz. Neyse ki araç park halinde duran diğer bir aracı çarpmasına milimetreler kala duruyor. Kontrolden çıkmış bir aracın bir insana gereğinden çok daha fazla yakın geçtiği durumlar var. Beş aracın bulunduğu zincirleme kazada ortaya çıkan bu görüntülere de bir bakın. Benzin istasyonundaki şanslı adam ölümü sadece santimetrelerle teğet geçiyor. Ekranlarınıza yansıyan bu umarsız genç kaykaycılar Azrail'e bir göz kırpıyor. Hem yoldan gelen arabalara hem de yolun kenarında süren bisikletçilere çarpmaktan kıl payı kurtuluyorlar. Özellikle soldaki arkadaş refleksleriyle oldukça iyi bir iş çıkarmışa benziyor. Zemine kafanızı çarpmak uğruna kendinizi yere atarsanız o zaman bu arkadaşların yaptığı gibi size bir uçak çarpmasına engel olabilirsiniz. Bazen yaşamla ölüm arasındaki farkı belirleyen sahiden de birkaç milimetre oluyor. Bu balıkçılar onlara doğru hızla gelen diğer bir tekneyi fark ediyorlar. Diğer teknenin sürücüsüne kendilerini fark ettiremeyince de suya atlamak durumunda kalıyorlar.
Diğer tekneyi kullanan bu umarsız kaptan, dikkatsiz tekne kullanmak ve dümen başında telefonla konuşmaktan cezaya çarptırılıyor. Bu motorcu sakin sakin kendi şeridinde gidiyordu ki, bu anın yaşandığı günü kesinlikle ikinci doğum günü olarak ilan etmeli. Dışarıda yağmur ya da kar yağdığı zaman genellikle şapkamızı takar ya da çıkarken yanımıza bir şemsiye alırız. Ancak yukarıdan yağmur değil de yazıcılar yağıyor olsa ne yapardınız? Kafasına ağır bir darbe almaktan kıl payı kurtulan bu arkadaş ya oldukça sakin bir mizaca sahip ya da az önce atlattığı tehlikenin farkında değil. Bu görüntülerde izleyeceğiniz adam da bir o kadar şanslı. Son hız sizlere doğru gelen bir tren varsa en iyisi geçmesini beklemek olacaktır. Karşıya koşmak değil. Kuralları sonuna kadar çiğneyen bu diğer arkadaşsa treni görmesine rağmen çitten atlıyor ve trenden kıl payı kurtuluyor. Arada kalan mesafeye bir kıl bile sığmayabilir, orası ayrı. Muhtemelen Matrix filmindeki bu şahane sahneleri hatırlıyorsunuzdur. Görünüşe göre Neo'nun oldukça dişli bir rakibi var. Görünüşe bakılırsa motosiklet kullanan bu kız hayata bir sıfır önde başlamış. Ancak saçma sapan araba kullanan bu arkadaş için pek de aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Olayın devamında hanımefendinin gazabına uğruyor, baksanıza. Bu gibi bir şansa ne demeli peki? Bize soracak olursanız bu gibi bir şans beş sürücüye fazla. Bu arkadaş eline bir kasa bira almış yukarı çıkıyor gibi duruyor. Belli ki arkadaşlarıyla şöyle güzel bir eğlenecekler. Ancak tam da yolun sonuna gelmişken dengesini kaybediyor ve olanlar. Olay sonucunda ne kendisi ne de nevale zarar görüyor. Bazen yapılan bir akrobatik hareket pek de beklendiği gibi gitmez. Adam kızı yakalamasa adama ve kıza neler olacağını bir düşünsenize. Bu kızın tren raylarından geçmeden önce niçin sadece sağ tarafa baktığını bilmiyoruz. Ne de olsa tren sol tarafından geliyor. Görünüşe göre sadece çelik gibi sinirlere sahip olan insanlar makinist olabilir. Her Allah'ın günü bu gibi insanlarla uğraştığınızı düşünsenize. Bu adam atlayışını yaparken kasti olarak mı düşüyor yoksa sahiden sıkıntılı bir duruma mı tanıklık ediyoruz bilemiyoruz. Ancak paraşütü sıkıntısız çalışmış olduğu için mutluyuz. Şimdi ise oldukça harika ve bir o kadar da şanslı bir sporcu olan Gary Hunt'ın sergilediği inanılmaz atlama yeteneklerine tanık olacağız. Bu profesyonel dalgıç havada üç salto ve dört yarım dönme numarasını gerçekleştiriyor. Hem de yetmiş bin izleyicinin gözleri önünde. Kemer yok, sadece şans var. Yerden iki bin yüz metre yükseklikteyken hava dalışçısı Paul Steiner kokpitten çıkıyor ve bir kanada doğru ilerliyor. Sonrasındaysa bir uçaktan diğerine doğru yöneliyor ve eliyle üstteki uçağa dokunuyor. Şimdi ise bir uçağın kanadına tırmanan adrenalin manyağı bir arkadaşı izliyoruz. Rüzgarla başa çıkmak oldukça zorlayıcı olsa da adam emeklemeye devam ediyor. En sonundaysa yapmak istediği şeyi yapıyor. Ayağa kalkıyor ve uçaktan atlıyor. İyi ki paraşütü vardı. Rusya metrosundaki bir yiğitle karşınızdayız. Ayakkabısını güzelce bağladıktan sonra kendisini güzel bir şekilde konumlandırıp treni bekliyor ve doğru an geldiği zaman takla atarak karşıya geçiyor. Bu arkadaşlar paraşütle atlamak için büyük bir rüzgar türbinine tırmanıyorlar.
Bu korkutucu atlayış neyse ki iki arkadaş için de olumlu sonuçlanıyor ve sağ salim yere iniyorlar. Öncelikle bu videomuzdaki içeriğin bilgilendirici ve eğitici amaçlar güderek hazırlandığını söyleyelim. Bu genç tırmanışçılar yerden kuşlar kadar yükseğe tırmanıyorlar. Bu arkadaş sırf bir fotoğraf çekmek için daracık bir direk üzerinde duruyor. Yerden iki yüz metre yüksekteyken rüzgarın nedenli hızlı estiğini bir düşünsenize. Görünüşe göre bu kule çatılarda gezen Rus gençler tarafından çokça tercih ediliyor. Bu denli yüksekte tehlikeli numaralar yapan başkaları da var ve tüm bunları yaparken en ufak bir güvenlik önlemi almıyorlar. Bu arkadaşların şansı şimdiye kadar yaver gitmiş olabilir ancak istatistiksel olarak bakacak olursak günümüzde bu gibi hareketler yapan pek çok insan hayatını kaybetmiş durumda. Bir diğer videomuzun daha sonuna geldik. Sizin için bu denli şanslı olduğunuz durumlar oldu mu? Yorumlar kısmında bekliyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.